Ben Wolf Production. Bugün sizlerle Chatlinx oyununun ikinci bölümünde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görünüşe bakılırsa fikrimi değiştirmeyeceğinden emin olmak istiyorum. Fotoğrafı görmek için Chatlinx'i aç. <laughs> Cazibeye karşı koyamıyorum. Bildirime basmıştı ve beni doğrudan hepimizin mesajlaşmak için kullandığımız Chatlinx uygulamasına götürmüştü. Birçok başka sohbet uygulamasının olduğu bu piyasada Katsumi Chatlinx'i kullanmakta ısrar ediyordu. Programlama eğitimi alıyordu ve mobil uygulama geliştirmede yetenekliydi. Bu yüzden tavsiyesinden herhangi bir şüphe duymamıştık. Hepimiz akıllı telefonlarımızı yüklemiştik. <clears throat> İyi görünüyor muyum? En yakışıklı yani her zaman olduğu gibi. <laughs> Ne söyleyebilirim? <laughs> Her zaman olduğu gibi görünüyorsun. <laughs> Evet, seviyorsun. Bana bir soru sordun ve dürüst bir cevap aldın. Birkaç ay önceki gibi görünüyorsun. <laughs> Çok kontrollüsün Misa. <clears throat> Bana fazla iltifat etmemene rağmen. Burada tüm dikkatimi sana veriyorum. Hey, bu kadar huysuz olma. <clears throat> Tamam, haklısın, seni görmek için sabırsızlanıyorum. Ben de seni görmek için sabırsızlanıyorum. <clears throat> O zaman o ana kadar. <clears throat> Sadece birkaç durak daha var ve sonrasında orada olacağım. <clears throat> Harika. Sana o fotoğrafı gönderdim çünkü beni düşünmeni istedim. <clears throat> Vakit geçirmene yardımcı olabileceğini düşündüm. <clears throat> Veya sana zaten seni düşündüğümü <laughs> söylersem. <clears throat> Bir dakika, seni dinliyorum. <clears throat> Devam et. Yani sadece seni düşündüm, hepsi bu. <clears throat> Demek istediğim bu normal. Çünkü yakında görüşeceğiz. <clears throat> Ya söylüyorsun tatlım. <clears throat> Ama er ya da geç aklını okuyacağım. Ne bilmek istiyorsun? Önce sen başla. <clears throat> Benim hakkımda henüz bilmediğin şey nedir? <clears throat> Düşünüyordum da hayatında özel biri var mı? <clears throat> Sen dahil olmak üzere birkaç kişi var. <laughs> Benden bu kadar kolay kurtulamayacaksın Misa. <clears throat> Ama o zaman senin yanında. <clears throat> Bir sonraki durakta inmem gerekiyor. Kurtuldum. Seni yakalayana kadar bekle. <laughs> Yaz festivaline geldiğinde akşam olmuştu. <clears throat> İnsanlar geleneksel Japon elbiseleri olan yukatalarla yürüyorlardı. Kadınlar güzel çiçek desenli yukatalar giyerlerken <clears throat> erkeklerin kostümleri genellikle basit desenli veya Japon ejderhası resimleriyle dekore edilmişti. <clears throat> Ben de yukata giymek istemiştim. Oraya ilk ben geldiğimden bir mağazaya gidecek ve bu etkinlik için özel bir tane seçecek vaktim olmuştu. Çok hoşuma giden bir tane buldum. Hayda. <laughs> Hiçbir aram yok. Çok güzel yukatayı almam lazım. Üf. <laughs> Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Para veriyor, alıyor muyduk ya? Bir dakika. Para olması lazım çünkü. Para alabilmemiz lazım şimdi bir. Ona bakacağım. Hadi gari karar ver. <laughs> Ne? 10 lira mı? En fazla 20 lira falan mı verecek bu? 25. Ya 25 lira mı? <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Gene böyle kısa bir video oldu ama yapacak bir şey yok. Çünkü paramız yetmiyor yukata almaya. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.